Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte matematik kitabı sayfa 41'i yapacağız. Hem ödevlerinizi yapmış olursunuz hem de yaptıysanız kontrol etmiş olursunuz. Başlamadan önce çözmemi istediğiniz sayfalar olursa yoruma yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Herkes hazırsa başlıyoruz. Sorularımız bölme işlemi ile ilgili. İlk örneği anlatacağım. Diğerlerinde cevabı vereceğim. Hemen A şıkkıyla başlayalım. 62'de 8 arayacağız. 7 kere var. 56. 7 kere 8 56. Çıkardık 6. 7'yi aşağı indirdik. 67'de 8 8 kere var. 64. Çıkardık 3. Sorumuzun cevabı 78. Kalanımız 3. Diğer sorularda sadece sonuç ve kalanı söyleyeceğim. Siz kendinizi kontrol edersiniz. B şıkkı bölümümüz 10, kalanımız 35. Burada birazcık şaşırmış olabilirsiniz. Burada işlem yapamadığımız için 0 koyduk. C sonucumuz 34, kalanımız 17. Ç sonucumuz 482, kalanımız 4. D sonucumuz 211, kalanımız 24. E şıkkı sonucumuz 449, kalanımız 5. F şıkkı sonucumuz 58, kalanımız 23. G şıkkı sonucumuz 332, kalanımız 19. Bölme işlemi çok karıştırılan ve unutulan bir konu. Zorlandığınızı biliyorum çünkü ben de çok zorlanıyordum. Ama çok çok alıştırma yapılınca öğreniliyor. İşlemlerimiz böyleydi. Geçelim problemlere. Birinci problemde 702 kilometreyi 78'e böleceğiz. Hemen yazıp bölelim. 702'de 78 9 kere var. 9 kere 78 702. Çıkardık 0. Cevap 9 saat. İkinci problemimizde 3024 kilogramlık patatesleri 42 kiloluk patates çuvallarına koyacağız. Yani bölme işlemi yapacağız. Yazalım ve bölelim.
İşlem biraz uzun, buraya sığmayabilir. Cevabı verelim hemen. Sonucumuz 72. Kalanımız 0. Hiç patates artmıyormuş. O zaman 72 çuval bize yeterlidir. Burada şuna dikkat edin. Mesela kalan 1 kilo bile olsaydı onun için bir çuval daha kullanacağımızdan 73 olurdu. Fakat burada kalan olmadığı için 72. Videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımız devam edecek. Kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Çözmemi istediğiniz sayfalar olursa yoruma yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.